Vallahi bir yasağın olması daha önce de olması lazımdı aslında. Bir an evvel hastalığın kurtulması için en güzelini yaptılar. Ama tabii bizim halkımızın uyması gerekir buna. Uyduğu takdirde gayet güzel yani erkenden bu hastalığı savabiliriz. Ama tabii uymazsak ne olur, bu hastalık iyice hepimize yayılır. Yayıldığında ne olacak? Vaka çoğalacak. Ölüler çoğalacak. Ama yazık yani herkesin uymasını isterim. Ama yazık yani bir canın kaybolması işte iyi bir şey değil. Zaten devlet her imkanı sunuyor. Herkesin evine getiriyor. İstediklerini veriyor. Ekmek almaya çıkabiliyoruz yani. <laughs> Ama uyması gerekir diyorum. İyi bir şey.
Abi Allah sabırlar versin Türk milletine. Bir gün elbet bu geçecek yani. Bir gün olup geçecek yani. Huzura kavuşacağız. Herkes işine gücüne tatlı şekilde eski günlerimize geri döneceğiz yani. Ama ne yapalım, biraz sıkıntılı günlerimiz olacak yani. Ha bunu da toplum adına, şahsen bizim yaşlar adına içeride kalmalarını tavsiye ederim. Çıkmasın da elinden geldiği müddetçe. Biz öbürünü hasta deriz, öyle derken kurtuluşu zor olur. Ama biz mesafeye uzak tutarsak hiçbir şey olmaz. Yeneriz biz bu hastalığı. Yeneriz. Allah tıp devletlerinin doktorlarına da Allah uzun ömürler versin. Son derece gelişme var. Bundan çok sevinçliyim yani. Son derece gelişme var. Türkiye çapında, dünya çapında da Türkiye parmağıyla gösterilen bir ülkemizdir yani. Türk milleti adına olarak. Bundan çok gurur duyuyorum ben.
Diyeceklerim bu kadar işte. Bizim kasabamız bomboş, kimse yok ortada, herkes içeride. Bu koronavirüs belası bir gün geçecek yani. Geçecek. Önlemler içeriden çıkmıyoruz. Böyle bir arada bir hava almaya çıkıyorum yani böyle bir. Arabanın üstünü kapatıyorum. İşte hemen içeri giriyorum. Kendi başımıza ekmeğimizi taşımızı yiyoruz. Böyle zamanı geçireceğiz. Başka bir şey yok yapacağımız. Allah'a emanet olun. Kendinize iyi bakın. İşte ortalık böyle yani. Ama bir gün olur tekrar konuşuyorum. Bu huzura kavuşacağız. Bu hastalık gidecek. Eski günlerimize kavuşacağız yani. Kimse moralini bozmasın. Son derece şu anda Türkiye gidişatı iyi yani. İyi, çok güzel. Allah tıp doktorlarımıza uzun ömürler versin.
Sokağa çıkma yasağı olması gerekiyor. Olmalı. Yani kimse kendi taşıdığını bilmiyor. Bende yok zannediyor ama olabiliyor. Allah korusun. Normaldir yani sokağa çıkma yasağı olmalı. Ama büyük şehirlerde daha böyle buna dikkat etmek lazım. Böyle küçük mahallelerde çifte gidiyor. Çiftçilik var, şu var, bu var. İnsanlar zaten birbirinden uzak. Yaklaşmıyorlar. Yani buna saygı duyuyorlar. Normaldir böyle olması. Ben mümkün olduğu kadar yani yakın şöyle 2-3 metre mesafeden yaklaşmıyorum. Bunu sürekli taşıyorum. Eldivenimi takıyorum. Önlem bu oluyor yani benim için önlem bu.
Virüsle ilgili işte sokağa çıkma yasağına uyuyoruz. Kapılarımızın önünde ufak tefek işleri paylaşıyoruz arkadaşlarla. İşte bunlarla devam ediyoruz virüsle ilgili. Başka bir soracağın soru varsa kendi çapımızda işte virüsten korunma için kendi çapımızda maskemizle, kolonyamızla şimdiye kadar idare ettik. Şimdiden sonra ne olur bilmiyoruz.
Vaka azalacak inşallah.
Devlet tarafından derseniz devlet tarafından bir hizmet görmüyoruz. Bu mahalle olarak, Seydişehir'in mahallesi olarak hiçbir hizmetimiz yok. Postaneden şeyler, maskeleri alın diyorlar. Postaneye gidiyoruz, maske yok. Paramızla alıyoruz. Bundan ibaret. Parayla alıyoruz. Parasız yasak. Kim veriyor parasız?
Vermiyorlar.
Ankara'da konuşmayla parasız olmaz bu işler. Burada konuşulacak, muhtara iletilecek, belediye, Seydişehir Belediyesi'ne verilecek, Seydişehir Belediyesi bütün muhtarlara dağıtacak, muhtar da kendi köylerine, kasabalarına dağıtacak. Hani bu olmuyor böyle bir şey. Başka oluyor işte, icraatlar uygulanmıyor. İcraat demek belediyeler bakar. Bizim bildiğimiz belediyeler ilgileri böyle şeyler. Ankara'da Cumhurbaşkanı ne bilsin Taraş'ta neyin ne olduğunu. Şimdi Seydişehir Belediyesi'ne gönderecek Cumhurbaşkanı, Seydişehir Belediyesi köylerine gönderecek muhtarlarına, muhtarlar da mahallelerinde dağıtacak bunu. Bu böyle yürür. Öbür türlü yürümez.
Valla şimdi <laughs> evdeyiz de şöyle bir sigara almaya geldik.
<laughs> Ne oldu? Sigara almaya gelmedin sen tabii ki. Sigara içmek sağlığa zararlı.
Zararlı da ne yapalım işte.
Bu iki günü fırsat bilip aslında bırakman gerekirdi.
Evet.
Niye bırakmadın?
Valla bırakamadık ya. Bırakamadık.
Bakkallarda tabii ki sigara satışı yasak.
Yok, bakkallar da kapalı zaten.
Onlar da sadece bildiğimiz kadarıyla ekmek satışı.
Evet, sadece ekmek satıyorlar.
Ne yaptınız bu iki günde, dinlenebildiniz mi?
Valla işte 2 günde ev iş...
Herhangi bir yerle temas halinde oldunuz mu?
Hayır, hayır olmadık. İşte ev işleri.
He. Oo, yenge bayram etti o zaman.
<laughs> Yani yapacak bir şey yok. Çocuklara baktık, ilgilendik, uğraştık. O kadar yani.
Tamam. Çamaşırları falan yıkadık mı?
Yok, çamaşır yıkama işine girmiyorum.
Çamaşır. Ya hazır dalmışken bu işler aslında o da olsaydı.
Ya çamaşır makinesi bizi aşar yani. Biz
Ha, makine değil canım, elde yıkayacağız.
dış işleri bizde, iç işleri evde, işte.
Evet. Biz de bakanlıkları değiştirelim.
Evet, aynen öyle, aynen öyle.
Başka neler söyleyeceksiniz?
Valla iyi oldu yani, sağlıklı bir şeyse iyi oldu yani. Daha önce olması lazımdı ama sonradan oldu. Yani devlet ne derse ona yapacak bir şey yok.
Sağlık olsun diyorsun.
Sağlık olsun tabii.
Teşekkür ediyoruz.
Tabii ki devletimiz böyle bir öngörü getirmişse tabii hepimizin uyması lazım buna. Tabii ki ufak bir eleştiri de olsa bunu söylemek lazım. Zamanı çok yanlıştı. Belki gece yarısı falan bu açıklansaydı bu kadar halk millet dışarı dökülmemiş olacaktı. Şahsi fikrim.
Sen cuma akşamı erken açıklanıp milletin sokağa dökülmesinden bahsediyorsun değil mi?
Yani. Evet abicim, ondan bahsediyorum. Belki de çoğu vatandaşımız da yokken virüs bile o gün çoğu vatandaşımız aldı diye düşünüyorum ben. Belki geç saatlerde açıklansaydı saat 1 ya da 2 gibi milletimiz o sokağa dökülme o kadar olmazdı gibi geliyor. Çünkü herkes kapalı olacaktı. Böyle bir eleştiri getirelim biz. Taraşçı mahallemiz olarak genel olarak kurallara uyuyorlar. Şu anda herkes evinde. Biz de tabii marketler olarak kapalıyız. Sadece tüp servisimiz var abim. Bunları yapıyoruz sadece. Bu kadar Ömer abim. Sizin soracağınız bir şey varsa biz cevaplarız.
Evet, bu akşam inşallah bitecek. Bakalım süre uzayıp uzamayacak, o daha tam belli değil.
Şurada bu 10 saatlik süre kaldı. Sabır diyeceğiz artık. <laughs> Yani.
10 saat sonra ne olacağını Allah bilir.
Esnaf olarak.
Genel olarak izlenen bu konudaki tutumu nasıl değerlendiriyorsun?
Abi genel olarak şöyle bir şey var. İnsanlar bazen sıkıldılar. Bunaldılar abi evde. Çıkmak istiyorlar genelde dışarıya ama buna biz uymazsak, sen uymazsan bu işi çözemeyiz. Bu işi çözemeyiz. Mesela yanımızdan bir tane traktör geçiyor şimdi. Adam bunu fırsat bilip tarlasını sürmeye gidiyor ya da ne bileyim bir tarlasıyla uğraşmaya çalışıyor. Bunları önlemimize almamız lazım. Evde kalmamız lazım. Biz ilk günden bu yana 65 yaş üstlerimize de 20 yaş altına da gençlerimize de evlerimize servis yaptık. Yaşlılarımızın gerekirse iki ekmek dahi olsa götürdük. Bundan sonra da götürmeye devam edeceğiz. Hem yaşlılarımıza hem gençlerimize sokağa çıkmamalarını, evde kalmasını rica ediyoruz. Biz de genel olarak bu yasağa uyacağız.